Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber Sukula indik. Yargılarımızı dağıtacağız, çıkacağız. Çatıya ineceğim ben. Evet. Şuradan bir silah bulursam tamam. Kimse atlamadı galiba ya. Gördün mü abi birilerini? Ha, Nazım abi.
Hı.
Ki, ki, birilerini gördün mü?
Hı hı.
Yok. Tak tak buldum.
Gelenin zaten kafası.
A K M buldum.
Geldi bak benim tarafım.
A K M, bir tane A K M aldım. Bir şey olmaz ya. Evet arkadaşlar. Ben şuralardayım.
Kaskını. Botçuk neredesin?
Abi bot değildir.
Devam et okey. Göster kendini. Buradan çıkacak. O ne?
Şeyim yok. Sırt çantam. Abim birini temizledi.
Watch out!
Abi bir bota o kadar da mermi sıkmazsın.
Buradan göremiyorum. Bot değil, bot değil.
Bot değil mi?
Lan çatıda.
Nerede? Çatıda mı?
<clears throat> Çatıya inmiş bu.
Bot değilse sıkıntı değil. Alırız yine de.
Ben de.
Dur A K M'mizi değiştirmeyelim. Evet şöyle. Benim de ben de bir şey bulamadık ya. Abim botları alıyor.
Hmm, çok güzel botlar.
Ne?
Çok güzel botlardı. Kardeş sen oraya nasıl indin ama ya.
Çok güzel botlarmış.
Az bir bak da adam vuracağız şuradaki.
Evet. Nerede? İşaret attı, hemen öldüreyim.
Hı-hı.
Watch out!
Arkamızda fight dönüyor. Canı da yok ha. Heh. Gel öyle. Ya gitme ya.
Nereye ya? Abi gel drop'a gitmemiz lazım. Ya bot olmasın ya. Drop'tan şey almamız lazım.
Enemy!
Dur hemen hemen sen vurarsın. Ben drop'u alayım iki dakika.
Orada abim birilerini temizliyor. Ben de hemen burada.
Aa, aldım.
Tam almış arkadaşlar. Hele şükür abim bir tane bir şey aldı. Arka... Abi gel hadi.
Hmm, benim burada fightlar dönüyor.
Bak burada drop var. Kimsecikler de yok.
Ha, zannettim.
Ha, kimse yok. Bak.
<clears throat> Şimdi Rızık Topu sana diyecek ki Happy birthday to you.
Avuk buldum.
Avuk mu?
Hı.
Bayılırım.
Sana vermeyeceğim.
Başka ne var?
Başka çalı kıyafeti buldum. Böyle öyle bir şey bulamadım.
İki silah olması lazım.
Ha ya bir tane var. Çalı kıyafeti var evde. Aa bir tane daha drop attı arkamıza. Tam school tarafına. Bak. Haritaya bak.
Hmm.
Oraya, ona da gidelim de. Çalı kıyafetini çok seviyorum ben.
Ben bir alayım alayım.
Abime de A V M vereceğiz. Ya A U K'la A V M değişir misin? Ben A V M alsam.
Yok, şuraya inecek.
Ha bak tam su, bir, buraya düşecek. Ama araba araçladığında dikkatli ol, tamam mı? Bak benim her şeyim üç seviye, sen de yeleğini falan düzenle. Abi roket atar ve üç seviye kaskla üç seviye yelek var. Olmaz mı?
Abi hemen gittim baktın mı?
Evet. Oğlum bir şey yok. Roket atarla üç seviye kaskla üç seviye yelek var. Ne alayım ki ben?
Al şu beş elli altılar.
Hani
Watch out!
beş elli altı mı attım? Tamam. Teşekkürler. Zalim Ankara. Gelemem. Gel gidelim. Arabaya, arabaya binmemiz lazım.
Ben ne yapıyorum? Hmm, gelen giden de yok ha.
Bu Elvin'i almamız lazım.
Adam palayla kesmem yok mu? Bu seviyeyle var orada.
Seviye yeleğine bak abi. İki drop aldık.
Ha onun senin o kör gözünü var ya. Çek şuradan.
Watch out!
Ne oldu?
Bot mu var?
Bana öyle bakma. Ne bot oğlum, adamda avuk var.
Abi A K'la sıkan benim.
Altıma sıçtım ha.
Adam da ak var diye abi. Thomas almış abim yine. Thomas roket gece. Bir... Kime sıkıyorsun?
Enemy down.
Tö. Abi bana da bir kill azıcık kill sansan.
Sonra gözünü açsam.
Tamam. Skarel var.
Thomas'la da sigarayla mecburen değişiyordum.
Biri var. Ses kasıyorum ya. Dur. Abi hadi arabaya binip gitmemiz lazım. Ben mi süreyim yine? Neyse.
Abi topuk topuk.
Gerçek gerçek gerçek.
Topuk tamam.
Durayım mı?
Yok yok topuk.
Avukla alırız lan.
Lan topuk nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben biliyorum. Lan görüyor musun?
Ha arkamızda arabayla geliyorlar. Patlamaz patlamaz, sür. Sür. Sür hile eminim.
Hile hileyi kapat lan. Hileyi kapatsın da gelsin.
Sür sür, üstteki kırmızı evleri sür.
Tamam. Bana da az buçuk vurdu. İyi, güzel sprey attı lan.
Lan git, öyle sprey mi olur?
Ne
Sok içeriye sok aracı.
Nasıl içeri sokayım?
Lan gir evlerin araya gir.
Kapı var.
Gözükmesin burada olduğumuz. Ha sal bana sal bana sal bana.
Abi bak şuraya. Şura, şurayı biliyorsun değil mi?
Sal bana.
Şunu içine sokacağım. Zalim Ankara gelemem diyorum.
Ay altıma sıçtım.
İçeri geç.
Bu mermisizlik beni bitiriyor ya.
Ne mermisi?
A K'ye geçtim.
üç x var burada.
Severim.
sekiz x'im var ama şey yok.
Geldi.
O kadar hızlı gelemez lan.
Enemy. Enemy down.
Vallahi geldi mi? Bot ya.
M dört olan bir bot ama.
A, drop'a gidelim mi? Drop. Gel drop'a gidelim. Drop'a gidelim abi gel.
Direkt ben bir şey mi diyorum?
Ben drop'tayım. A V M verirse çok güzel olur. sekiz x'im var.
O drop'u senin kafana bir atsınlar da.
Ha, kimse yok. M iki yüz kırk dokuz. İster?
No.
Ben isterim. M iki yüz kırk dokuz ağım var. Bak hem uzağa tarayacağım, sprey falan atacağım. Hem de yakından çok kötü oluyor yani M iki yüz kırk dokuz dağıtıyor.
Şuradaki aracı alma şansın.
Watch out!
Ben alayım. Alırım da o adam yine sprey atarsa çok kötü olur. Ama alan, alan çok kötü ya.
Alandayız zaten de.
Alan küçücük.
Alandayız ama.
Gel şu evleri geçek.
Ben araç, araçla hiç bana gelme.
Ha, şu evler, şu ev.
Ben şu üç katlıya geçiyorum.
Watch out!
Abi şu şu. Bak şu var ya üstü turuncu.
Sen orada kal.
Ben, aa, ikimiz aynı evde olmamız lazım. Ya da sen oraya geç.
Da bir sus.
Kimse yok, kimse yok.
Çok güzel, kimse yok.
Enemy down!
Güzel vurdu lan biraz. dokuz kişi var kaldı arkadaşlar.
Allah'tan kimse yok.
Önemli olan win almak diyorum ve ben buraya da duruyorum. Yani win almayınca onunla işin olsun ama win al almayınca ne oluyor?
Bunda basmam da.
Var ya, birisi bana sıkmaması lazım. Abi burası çok coversız.
Bot veriyor.
Bu, bu haritada zaten bot olmaz. Hem de iki tane diye. Uzaktan kesebilir miyim? Keserim lan.
Görüyor musun?
Görüyorum.
Sık o zaman.
Ama bot lan.
Enemy! Enemy down!
Lan birisi öldürdü.
Enemy!
Gerçeği gördüm.
Nerede?
Enemy!
Başka bir gerçek geliyor önümde.
Arkandayım abi.
Eve geçti. Biri de önümde.
Kırmızı ev mi?
Aynen.
Tamam.
Marked a location. Enemy!
Tamam kırmızı.
Bir yere mi gidiyordunuz beyefendi?
Gidemez. Alan bizde.
Gitti.
Gitti mi? Nasıl gitti?
E gitti derken orada. Ona bot, bot fight atıyor.
Ne bot fight abi?
Ya bot da fight atıyor.
Şu an şuradalar.
Onlar alana giremez. Ha, şu hangarda biri daha var. Onlar alana girsin de göreyim.
O gördü.
Çok güzel vuruyor. Abime de biraz vurdu.
Beni hangar vurdu ya.
Hangardan da var bir tane.
Aha bir araç daha mı?
Araç?
Sesi duymuyor musun?
Evet duyuyorum da. Nerede?
Bilmiyorum da senin ne işin var orada?
Aa bak. Aa bak tepeye çıkıyor.
Gördüm. Bunlar onlar.
Vurdum biraz.
Sıçtık.
Tepeye aldılar. Güzel vuruyor. Kavra geç.
Lan! Alan onlar da.
Evet dur. Cover'dayım ben. Sis, at, sis atarak geçeceğiz.
Patlat.
Sislerimizi attık.
Oo. Eyvallah araç.
Aracı cover yaptılar bize.
Evet onlar nerede?
Kaç sesim var?
Bende mi? Bende sis yok.
Tepeye geçtiler.
Tepe.
Tepe. Bildiğimiz tepe.
Tepe. Aha önümüzde. Abi salın da bir kit basayım ya.
Ben gittim, ben gittim. Bana sprey atıyor.
Arkanda çünkü mal.
Arkamdan. Ne?
Oha üç kişiler miydi ya?
Üç teamikçiler abi. Teamik yapıyorlar.
Mermim bitti Onur.
Lan bana niye atıyorsun bombayı?
Onur mermim bitti Onur.
Hayır. <laughs> Lan oğlum ya. Abi çok güzel oynadılar.
Mermim bitti lan.
Kaç dakika olmuş videomuz? on dört dakika.
İkincilik değildir.
Arkadaşlar bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız like ve aboneliğinizi bekliyorum. Konuşamadım. Evet, videoyu kaydını kapat.
Şarj aleti.